Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir videoyla sizlerleyim. Nasıl bir video olacak? Bu örneğin e, kasapçılar, restoran mutfakları, yani bu tür gastronomi olan yerlerin seramikleri nasıl yapılması lazım? Hani nasıl mecbur olması lazım? Bir de hani e, Hani yerde diyelim mutfakta yerde bile e, seramik düzse eğer ki böyle hani kayma, üstüne yağ dökülüyor, su dökülüyor, ayakkabıyla kayıyorsun, kayıyorlar ya. Bunu önüne nasıl geçiliyor? Bir de duvar diplerinde nasıl kir birikmeden tertemiz duruyor? Bunu size yapacağımız seramikle göstereceğim. Ama göstermeden önce lütfen şu kanala abone olun, like atın, yorumda yazmayı da unutmayın. Biz videomuza da bu şekilde geçiş yapacağız. Bakın şimdi önce seramiği göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Şimdi diyeceksiniz bu niye yamuk böyle? Hani şu şekil niye yamuk? Bunu da size detaylı bir şekilde göstereceğim, anlatacağım. Bu duvar diplerine geliyor. Bu da yirmiye yirmi. İçlerinde böyle tırtırlıklar var. Kamerada gözüküyor mu?
Evet, görünüyor abi.
He. Bakın şu şekil. Bakın tırtırlı. Yani şuna ayakkabı falan böyle üstüne geldiği zaman kaymaz. Çünkü bunların dibinde bir, bir kabarıklıklar var. Buna havada duruyor. Ayakkabınız direkt e, şey yağlar böyle sular şeyler direkt şu peteklerin dibine birikiyor. Oradan hani silebiliyorsunuz da ayakkabınıza da kontak etmiyor. Onun için de kaymıyor. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu da nasıl olacak? Hepsine başlıyoruz. Bir gel. Şimdi arkadaşlar biz du e, önceden duvar yaptık. Hani fayanslarını yaptık. Yapmadan önce biz burayı yaklaşık iki buçuk üç santim yüksekte yaptık. Sırf bunun için. Bak şu yamuk fayans için. Bakın. Yaklaşık kamerayı. Bakın bunu altına koyuyoruz böyle. Yani şu şekil. Şöyle göstereyim ki daha net olsun. Şimdi buradan böyle su geldiği zaman şöyle kayacak. Bu şekil devam edecek. Bunu da bu şekil yanına getiriyoruz. Yerde kaymayan bir seramik olarak e, yani duruyor <laughs> diyelim. Pek konuşamadım. Kusura bakmayın. İşte dediğim gibi böyle. Şimdi buradan su geldiği zaman bu dipte pislikler falan birikmiyor. Buradan direkt kayıyor, devam ediyor. Yani ondan sonra yani güzel bir işlem haline geliyor.
Şimdi arkadaşlar biz önceden biraz yaptık. Bakın yaklaştır. Bakın duvar dipleri böyle devam ediyor. Şimdi bakın. Şimdi şöyle yaptığımız zaman bakın duvarın dibine yaklaşmıyoruz. Duvarın dibine yaklaşmıyor. Şöyle ta bak böyle oluyor. Yani şu burada bir oval bir şekilde bir görüntüsü var. Bu duvar dipleri de tertemiz oluyor. Su böyle gelecek, böyle devam ediyor ve suyun giderine doğru hareket edecek. Şimdi de yapıştırmaya geçelim. Şimdi seramiği yapıştırmadan önce bak bu yerlerde böyle bir folyo var. Bak görüyorsun. Biz bütün yerlere bu şekilde yaptık. Bütün duvarların diplerini her yere yaptık. Bantları bak yaklaştır. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şimdi böyle su su geldiği zaman bu, bu su hani diyelim derz aralıkları böyle patlama yaptı ya, yani diyelim bir tane derz arasından çıktı. Su yere doğru gitmiyor. Yani e, şapa kontak etmiyor. Bu arada kalıyor. Yani burada su dışarıya, yani dışarıda kalmış oluyor. Özellikle bunu bu şekilde görüyorsunuz. Eğer ki bu olmasa su aşağıya doğru emer, bütün seramikleri kaldırmaya başlar. Yani bu havada kaldığı için, burada su böyle biriktiği için ondan sonra sen diyorsun ki ya abi diyorsun burada derz çıkmış. Hemen direkt suyu görüyorsun. Ondan sonra yeni bir dersle üstünü kapatıyorsun. Yine işleme devam ediyor. Bakın su hiçbir zaman yere şey betona doğru burada emme yapıp aşağıya doğru gitmiyor. Yani bu yüzde yüz bu şekilde devam ediyor. Yani bunu anlatmam yani kötü bir şey olursa, yani zaten bunun üstüne seramik yapacağız. Bunun üzerine de işte söylediğim gibi arkadaşlar, yani şu folyo, bir de bu seramik, bir de bu seramiğin duvar dipleri bu şekilde oluyor gastronomilerde, böyle restoran mutfaklarında, kasapçılarda bu olursa yüzde yüz sağlıklı, güzel, temiz, kayma riski yüzde sıfır yani. Çünkü kabarık şeyleri var, tırtırlı, erimiyor da. Yani bayağı bir uzun süre kalıyor. Bu bilginizde olsun. Şimdi folyo nasıl yapıştırdığına gidelim.
Mach bisschen hinten. Okey, alles klar. Tamam, Yaklaş. Evet arkadaşlar, Dol lazeri yani çok kullanışlı. Her zaman bütün videolardan da gördünüz. Eğer ki böyle bir şey merak ediyorsanız, almak istiyorsanız ben açıklama konumuna bırakıyorum. O linkten oradan satıştan alabilirsiniz. Yani bakın içinde yedek bataryaları çok fazla. Bu bataryayı yapmak için bir de içinde uzaktan kumandası var. İşte bu. Bir de işte fişi, şarj makinesi falan böyle şeyler, bütün set şeklinde hepsi içinde. Dur. Dur, değiştir.
Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapıştırıldığını da göstereyim. Şimdi bu biraz yarım santim yüksek olduğu için önce şu alta biraz koyuyoruz böyle. Ondan sonra şu şekil yapıştırıyoruz. Yani şu altta yarım santim bir mesafe bırakıyoruz. Çünkü araya silikon girecek. Şimdi şu parçalarda hani biraz döşüyorsun geliyorsun ya. Burada bu, bu e, duvar kenarındaki bu kullandığımız malzeme kesilmiyor. Bu fayansın kendi içinden kesiyoruz, yanına bırakıyoruz. Bu kadar. <laughs> Devam ediyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
İşte bu görüntüden sonraki kamera böyle çekiyorum işte videoyu. Arkada çalışıyor, ben onu çekiyorum.
Burada. İşte Cengiz Usta'nın kamera arkası. Bunların ismi ne? Düz süpürgelik değil ki.
Şimdi arkadaşlar burada şu kaldırım gibi olan yeri görüyorsunuz. Yani burada üstüne tezgah gelecek. Ee, onun için bunun yüksekliğini bu şekilde ayarlamışlar. Dediğim gibi hani şu yamuk süpürgelik var ya, şöyle bu. Bunu da şu duvarın dibine yapıyoruz. Ondan sonra bunu, yani bunun boyundan bir tane daha böyle kesiyoruz. Şu şekil üzerine oturtuyoruz. Yani şöyle, ondan sonra şu şekil böyle bir e, yuvarlak yer oluyor. Hani su böyle geldiği zaman, su buradan aktığı zaman hiç bu köşede birikmiyor. Buradan direkt akıyor, su, e, su giderine doğru gidiyor.
Evet, <laughs> video bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişizdir. Yani ne demek istediğimi anladınız. Hani e, bu restoranlarda, mutfaklarda hani yerlere bile yağ dökülüyor, su dökülüyor, sabunlu su dökülüyor. Sırf bile kaymamak için çok güzel bir ürün, çok güzel bir seramik e, şekli. Bunu sadece hani diyelim restoranın bütün yerine yapmanıza gerek yok. Sadece restoranın arka tarafında, yani yemeğin yapıldığı yerlerde, servisin yaptığı, yapılabildiği yerlerde yapsanız sizin için çok iyi olur. Hem kaymaz hem de daha sağlıklı bir şekilde olur. Bakın burada da biz eskiden yaptık. Bakın şöyle kayıyor, yani şu şekil böyle yuvarlak oluyor. Daha güzel oluyor. İşte buralarda şu üst taraflar da bitti. Yani bu şekil. Biz daha sonra derzinlerini yapacağız. Yetiştirmek için uğraşacağız. Evet arkadaşlar, lütfen kanala abone olmayı, like atmayı hiç unutmayın. Bana destek vermek istiyorsanız yorum yazın, abone olun, like atın yeter. Kendinize iyi bakın.